Değerli dostlar merhaba. Enneagram yüz bir programımızda yeni bir konu, yeni bir mizaçla beraberiz. Geçtiğimiz programda mizaç üçü konuşmuş idik. Evet, şimdi sırada doğal olarak mizaç dört var. Empati dediğimizde aklımıza aslında en çok gelen mizaç, mizaç dörtler. Bir miktarda mizaç dokuzlar var. Oraya mizaç dokuzlar dediğimizde bakarız. Mizaç dörtlerdeki empati yapının kendini farklı olmakla ilgili tanımlaması ve arayışıyla başlıyor diyebilirim. Çünkü mizaç dört dediğimizde bir birey dünyaya geldiği andan itibaren ve yaşamı boyunca kendini biraz daha özel ve özgün hissetmeye odaklı bir yapı. Herkes gibi olmak istemiyor mizaç dört yapısındaki sevgili dostlarımız. Ben bu hayata özel bir anlam ve bir hediye ile geldim. Parantez açalım. Aslında hepimiz böyleyiz. Hepimizin bu hayata bir hediyesi, bir katkısı var. Hangimiz olursak olalım, eğer olmasaydık orada hayatta bir şey eksik kalırdı. Mizaç ailesi içerisinde de her mizacın bu hayat bütününe, bu hayat ailesine çok büyük katkıları var. İşte mizaç dört de bu katkının kendisine özel olduğunu hissetmek istiyor. Ben olmasaydım burada bir şey eksik kalırdı. Ben farklı ve özel bir şey katıyorum bu hayata diye hissetmek istiyor ve elbette bunu hayattan da geri bildirim olarak almak istiyor. Yani bu konuda gerçekten farklı olduğunu, özgün olduğunu hissettiği ilişkiler, iletişimler ve hayattan gelen geri bildirimler mizaç dört için çok önemli. Yani mizaç dört bir çocuk diğer çocuklara göre biraz farklı algılandığını düşündüğünde mutlu olabiliyor. Veyahut da mizaç dört bir çalışanınız yaptığı için o çok sıra dışı bir çalışma olmuş, tam da sana özgü dediğinizde motivasyonu yükselebiliyor. Çünkü hayata katmak istediği o farklı olma, özgün olma konusunda hayattan, yani çevresi insanlar olan sizlerden, bizlerden bir geri bildirim almış oluyor ve bu da onun yaşam enerjisini yükseltiyor. Sevgili dostlar, hani mizaç ikilere gör beni, sev beni, mizaç üçlere gör beni, hayran ol bana gibi cümlelerle özetlemeler yapmıştık. Mizaç dörtlerimize de şöyle bir özetleme yapabiliriz. Gör beni, anla beni. Ben herkes gibi değilim, biraz farklı ve özgünüm. İşte bunu aldığı, hayattan bunu duyduğu, bunu deneyimlediği yerlerde mizaç dört bireyler yaşam enerjilerini yükseltiyorlar. Çünkü farklı ve özgün olmak mizaç dörtler için çok önemli. Biraz kendisini çizginin dışındaki kişi olarak görmek, herkesten farklı olduğunu deneyimlemek mizaç dörtlere iyi geliyor. Yapı, psikolojik yapısı itibariyle daha duygusal ve biraz daha içe dönük bir yapı olarak tarif edilebilir. Mizaç dörtlerde mizaç dört bir dostunuz, arkadaşınız varsa duygusal olması, içe dönük olması, hayatı biraz derinden algılaması, o kalite arayışı, estetik arayışını o diplerdeki ince işçiliğinden, ruhsal işçiliğinden, duygusal işçiliğinden alıyor diye ifade edebiliriz. Bununla beraber bu duygusal yapı onların yaşadıkları olaylara daha fazla anlam vermelerini de sağlıyor. Bizim için çok da önemli olmayan, çocukken oynayıp bıraktığımız bir oyuncak mizaç dört için çok anlamlı olabilir. Düşündüğümüzden çok fazla anlam yükleyebilir. Siz bir mizaç bir annesinizdir. Bu artık işlevsel değil, bu oyuncağı artık atalım gitsin dediniz. Ne yaptınız? O mizaç dört çocuğunuzun yalnız kaldığında sarılıp uyuduğu bir oyuncaktı belki de. Belki de bir hikayesini anlattığı bir oyuncağıydı. Belki de ona özel bir arkadaşının bir hediyesiydi. Yani bir anlamı vardı. Mizaç dört yapısını o zaman Olaylara, olgulara, eşyalara ve özellikle de ilişkilere ortalamaya göre daha fazla anlam yükleyen bireyler olarak tanımlayabiliriz. Bir ilişkiden ayrılmak çok kolay bir durum değildir. Bir eşyasından ayrılmak çok kolay bir durum değildir. Özellikle anlam yüklediği veya yüksek anlam yüklediği olgular mizaç dörtler için çok değerlidir. Bundan dolayı da zaten biraz nostaljiyi ve geçmişi severler. Nostaljiyi, geçmişi mizaç dördün sevmesinin bir diğer nedeni de şu diye söyleyebilirim. Yoğun duygu yaşama arayışında olan bir yapı. Yani günün pratiğinde hangi duyguyu yaşıyorsa onu yoğun yaşamak isteyen bir yapı. Yani severken de coşkulu sevmek isteyen, heyecanlanırken de çok iyi heyecanlanabilen, öfkelendiğinde çok celalli bir öfkesi olabilen, bununla beraber üzüldüğünde de derinlemesine bir üzüntü, bazen sağlıksız düzeylerde çok melankolik hallerde dörtlerde bir miktar doğal diyebiliriz. Yapı bu anlamda bu yoğun duygu yaşama arayışını günün pratiğinde elde edemediğinde geçmişin arşivlerinden çıkartıp yararlanabilir. on yaşındayken şöyle bir olay yaşamıştık. Çok sevdiğim kedi araba kazasında vefat etmişti. O gün çok üzülmüştüm. Yeniden bugün otuz yaşına gelmişimdir ama onu hatırlar. Güzelce bir ağlar. Oh, yoğun bir duygu yaşadım. Sonra hiçbir şey olmamış gibi hayatıma devam edebilirim. Bunu mizaç dört dostlarımıza anlattığımızda, aa hocam ben bunu hep yapıyordum. Demek ki normalmiş. Evet, normal. Yani yoğun duygu yaşama arayışını hayatın pratiğinden böyle elde ediyor olabilirsin. Bu duygusal durumun sağlıklı versiyonu günün pratiğinde olabildiğince bu duygularını rahat yaşayabilmektir. Bunu yaşayamadığınızda ne olur? Sağlık seviyesi düşebilir ve sık duygu değişimine geçebilirsiniz. Yani bir üniversiteye hazırlık öğrencisisinizdir. Mizaç dört bir yapınız vardır. Bu yoğun duygu yaşama arayışını tam tatmin edemiyorsunuzdur. Yani bir miktar sağlıksız düzeye doğru yapı evrilmiştir. İşte oralarda çok sık duygunuz değişebilir ve sabah sözelci, öğlene doğru sayısalcı, akşam <laughs> eşit ağırlıkçı olabilirsiniz. Biraz abartıyor olabilirim ama kastettiğim şey şu: duygu durumu değiştikçe kararlar, tercihler de değişebilir. Sevgili dostlar, burada tabii hemen akla şu geliyor. Mizaç ikileri de duygusal olarak tanımlamıştınız hocam. Mizaç dörtleri de duygusal olarak tanımlıyorsunuz. Aralarında fark yok mu? Elbette var. Rahat ve stres dönemlerinde birbirlerini deneyimliyor mizaç iki ve mizaç dört ama mizaç iki duygusallığını dışa dönük bir formda iletişime, ilişkiye dönüştürme eğilimindeyken mizaç dört bu duygusallığını derinden hissetmek ve yaşamak istiyor. Akılda kalıcı olsun diye söylüyorum. Eğer mizaç iki aşık olursa mizaç dört kara sevdaya düşer diyebilirim. Mizaç dördün bu farklı olma arayışı onun daha sanatsal ürünler üretmesine, yine bu duygusal içsel işçiliği daha rahat kendini ifade ve sağaltım açısından sanatla ilgilenmesine vesile oluyor diye söyleyebilirim ki zaten öneririm de mizaç dörtlere. Yani duygu makinesi bu kadar çok duygu üretirken bir mizaç dört dostumun tanımlamasına göre iletişimin en kaba formu olan konuşmayla bu kadar duygu ifade edilmez bakış açısı sanata, yani bir resime, bir grafiğe, bir heykeltıraşlığa, bir şairliğe veya herhangi bir sanat alanına onun yönelmesini sağlıyor ki bu birikmiş duygu onunla kendini sağaltıyor. O birikmiş hisler onunla kendinde ifade buluyor. Yani mizaç dört bir dostumuz Bir eserine baktığında işte burada şunu anlattım diyebilir. Tabii anlaşılma arayışı mizaç dörtlerde anlaşılıp tüketilme tarzında bir arayış değil. Yani anladım sen böyleymişsin nokta, bu çok mizaç dördün tarzı değil. Anla beni ama tüketme beni. kırk yıldır ben kendimi anlayamadım, sen beni iki dakikada mı anladın? Yani nokta koyma, virgül virgül, ben çok daha derinim demek isteyen, hayatında iletişim içerisinde olduğu insanlardan beklentisi bu olan bir yapıdan bahsediyoruz. Yani beni anlamaya çalış ama beni tüketme, beni bitirme. Onun için de mizaç dört dostların bazen bazı konuları daha dolaylı, daha metaforik anlattığını görebiliriz. Çünkü bazen sade bir konunun bile biraz karmaşıklaştırılması hoşuna gidiyor. Mizaç dört bir dostumuzun bir gün bana hocam ben galiba mizaç dördüm dediğinde nereden anladın dedim. Ve bana hocam ben en sade konuların bile sade anlatılmasını sevmem, biraz metaforik anlatılmalı dediğini hatırlıyorum. Yani dolaylı anlatım biraz tüketilmemek ve ben derin bir insanın mesajını çevreye de verebilmekle ilgili. Ve gerçekten de derin insanlar bu arada mizaç dörtler çoğumuzun az önce de söylediğim gibi hassasiyet geliştirmediği konulara mizaç dörtlerimiz hassasiyet geliştirebiliyorlar. Eşiniz, çocuğunuz, arkadaşınız, sevdiğiniz bir insan mizaç dört ise gözlerinin içine bakarak bir miktar onları anlamak için bir iletişim kurun. Dinleyin onları. Yani çocuğun akşamleyin eve geldi, mizaç dört bir çocuğun var. Bugün ne hissettin de ne oldu deme. Özellikle ne hissettin sorusunu sor ve gözlerinin içine bakarak onu anlamaya çalış. Demek böyle hassas bir dünya var. Ne kadar da farklı bir çocuksun. Demek böyle konuları dert ediyorsun kendini demen, onu anlamaya çalışman ona çok iyi gelir. Yine sen bir mizaç sekiz babasındır, mizaç bir bir annesindir, mizaç üç bir annesindir. Daha sonuç odaklı, daha sorunu hemen tanımlama ve çözme odaklı bir yapısındır. Ve yavrum benim bunu çok sorun etmene gerek yok. O konu şöyle olduğunda böyle olur, bu konuyu böyle hallederiz dediğinde aslında çok da iyi bir şey yapmıyorsun. Çocuk şöyle hissedebilir. Annem yine anlamadı beni. Çünkü sorununun çözülmesi için sana anlatıyor değil, böyle bir konuyu sorun edecek bir hassas dünyasının olduğunu bilinmesini istiyor. Akşamleyin eve geldiğinde bugün ne hissettin diye ona sormak aslında seni anlamaya çalışıyorum mesajı veriyor. Özellikle de bugün seni en çok ne mutlu etti gibi sorular, olumlu duygular üzerinden sorular sormak o gün toplayacağı duyguları biraz olumlu düzeyden toplamasına da vesile olur. Elbette her mizaç gibi mizaç dördün de pek çok yönü var. Ne kadar anlatsak konu o kadar açılıyor. Videomuzun süre sınırı olduğu için bu kadarlıkla şimdilik yetinelim. Biraz kanat etkisi, rahat stres ve sağlık seviyelerine bakalım istiyorum. Birkaç tane de meşhurlarından da size örnek vermek istiyorum. Mizaç dördün bu duygusal, kalite odaklı, biraz daha içsel işçiliği yüksek, anlaşılma arayışı yüksek, empatik, sıra dışı olmaya odaklı, hassas yapısını dikkate aldığımızda hangi kanat yapısının ona nasıl etki oluşturacağını daha iyi yorumlarız. Mesela beş kanat etkisinin ana mizacı dört olan bireye katkısı onun biraz daha o duygusal işçiliğini rasyonel, akılcı ve tanımlanabilir düzeye doğru çekmesine, onu biraz daha çizginin dışındaki kişi ve kendini biraz daha ayrıştırmış, bu farklılığını analiz etmiş, bununla ilgili tanımlamalar yapmış bir yapıda görmemize neden olabilir. Hatta bu açıdan harika edebiyatçılar da çıkar. Yani neden? O içsel işçilik O rasyonel tanımlama arayışı ve harika şiirler, edebiyatlar ortaya koyabilir. Beş kanatlı bir dört yapısının hem duygusallık hem de bunun üstüne giydirdiği rasyonelite ile beraber özgün bir yapı olduğundan bahsedebiliriz. Ama içe dönüklük konusunda çok da bir şey değişmez diyebilirim. Çünkü ana mizaç dört, kanat mizaç beş dediğimizde mizaç dört de mizaç beş de içe dönük yapılardır. Farkı ne? Mizaç dört biraz daha duygularına, içe dönüklüğü bu şekilde. Mizaç beş ise biraz daha zihnine, düşüncelerine yönelik yine içe dönük bir yapı olarak kendini gösteriyor. Dışa dönük tavırları kendi duygu durumunu ve düşüncesini etrafıyla paylaşırken ortaya çıkabilir ama yaşam enerjisini içsel işçiliğine daha çok kullanır anlamında içe dönük diye söylüyorum, ifade ediyorum. Peki üç kanat etkisi olursa ne olur? Bir önceki videomuzdan hatırlarsınız. Mizaç üç gerçekçi, ayakları yere basan bir yapı idi. Mizaç dördün o duygusallığı, sanat estetik arayışı bir miktar fantastik ve bir miktar hayalci ve kendine özgü masalımsı dünyasından çıkıp ayaklarının yere basmasını sağlar diye ifade edebiliriz. Yani bir ressam düşünün, resimlerini yapmış ve ona diyor ki burada şu duygularımı anlattım. Sergisinde bunu gösteriyor ve onu belki de satamayacak. Belki de onu o duygu durumunun ifadesi olarak düşündüğü için kendinden ayıramayacak çünkü bir anlamı ortaya koymuş. Ama üç kanatlı bir mizaç dört ise nereye satamıyorsun? Ay sonunda kira ödenecek, krediler geldi. Yani bu gerçekçiliğe çekebilir. Bunu tamamen hayal ürünü bir örnek olarak anlattım. Konu biraz kafanızda şekil alsın diye. Yani o duygusal durumundan çıkıp biraz daha kendini gösteren, hayata daha aktif tutunan, dış dünyanın şartlarını ve realitesini dikkate alan bir yapı olarak söyleyebilirim. Bunu biraz daha anlatabilmek için birkaç ismi örnek vereyim. Zihninizde o ana mizaç dört, kanat üç biraz daha resmi olsun. Mesela Tarkan'ı düşünün. Yani kendi sanat tarzı kendine özgü tamamen ama zamanın popstarı da olabilmeyi başarabilmiş birisi. Veya Sezen Aksu'yu veya Okan Bayülgen'i de onların da iznine ve anlayışına sığınarak paylaşıyorum. Neden? Hem içsel işçilikleri hem duygusal derinlikleri yüksek olmakla beraber sanat kaliteleri ve kendi alanlarındaki uzmanlıkları ön plana çıkmış olmakla beraber bunu toplumla da iyi paylaşan, toplumun ortasında da olabilmeyi, yerine göre görünür olabilmeyi de seçebilen bir yapı olarak görüyoruz. Bunu nasıl analiz ediyoruz işte? Mizaç dört yapısının üzerine kanat üçün etkisi olarak analiz ediyoruz. Rahat ve stres hatlarına da biraz bakmak istiyorum mizaç dörtlerin. Mizaç dört ne zaman rahatlar? Anlaşıldığını hissediyor. Kendisine kendisini özel hissettiren ilişki ağı içerisinde duygusal olarak derinliği yaşayabildiğini düşünüyor. Tabii bu duygusal derinliği sadece romantizm veyahut da nostalji olarak düşünmeyin. Her türlü duyguyu, coşkuyu da yaşayabiliyor. Yani bir gün bir atraksiyonel bir sporda, bir dağ yürüyüşünde, bir paraşüt atlamada da görebilirsiniz. Veya ertesi gün evden çıkmak istemeyen, daha yoğun içsel bir duygu yaşamak halinde de görebilirsiniz. Yani yoğun, istediği duyguları istediği kalitede yaşayabilen, yani o dörtlük temel arayışlarını doyurabilmiş olduğu dönemlerde mizaç dört yapısındaki bireyimiz rahatlıyor. Bu mizacı bu kadar deneyimledik. Şimdi ne yapıyoruz modunda içsel mekanizma arayışa girdiğinde, yani rahat hattına doğru yöneldiğinde mizaç dörtleri bir mizaç bir gibi görebiliyoruz. İş hayatında çok düzenli, tertipli, sistematik kuralları olan, hatta etrafında biraz mizaç bilenler tarafından mizaç bir bile zannedilebilen yapıda görüyoruz. Böyle yine hizmet verdiğimiz, bu konuları çalıştığımız bir kurumumuz vardı yıllar önce.
Müdür yardımcısı olan arkadaşlarına sen mizaç birsin diye anlatmışlar ve mizaç biri ona e, raporunu okumuşlar. Bizim verdiğimiz raporu okumuşlar. O bizim eğitimimize katılamamıştı o müdür yardımcısı arkadaşımız. O demiş ki ben bu değilim. Ben sizin anlattığınız bir figür değilim. Çünkü mizaç birin raporunu ona vermişler. Ben bir gün o okulumuzu ziyaret ettiğimde bana sordular, hocam hocamıza biz mizaç bir diyoruz. Çok sistemli, çok kurallı, hep prensiplerle, ilkelerle çalışır ama ben bu değilim diyor dedi. Bir sizinle de görüştürsek, sohbet etseniz olur. Hocam da zaten bekliyormuş. Hocamın odasına girdim. Odaya girdiğim andan itibaren odadaki estetik, sıra dışı bazı duvardaki eserler veya duvar süsleri ve bir miktar tarz ve biraz sohbet ettikten sonra mizaç dört olduğunu net bir şekilde anladık ki zaten dört ile ilgili birkaç örnek verdiğimde hocam tam olarak buyum demişti. Peki niye bir olarak algılandı? Çünkü hem iş hayatının o mizaç birin işlevselliğini biraz daha fazla talep etmesinden hem de o mizaç dört eğitimci dostumuzun gerçekten dörtlü anlamında daha fazla doyum alabilmesi ve birliğin rahat dönemine daha sık ve rahat gidebilmesinden kaynaklandığını o zaman anlatmıştık, paylaşmıştık. Yani o duygusal yapılarımız, o içe dönük yapılarımız rahat dönemlerinde rasyoneliteye, kurallara, prensiplere, ilkelere çok iyi sarılıp sistemli işler çıkarttığı görüntülerde gösterebiliyorlar. Peki mizaç dört ne zaman streslenir? Anlaşılmadığını düşünüyor. Ona herkes gibi davranılıyor. İşte bu tür dönemler veya duygusal anlamda bir doyum yaşayamıyor. Kendisine kendisini özel hissettiren bir ilişki ağı içerisinde değil. Bu mizaç dördü bu anlamda ne yapar? Biraz zorlar. Çünkü mizaç dördün herkes gibi algılandığı nokta onun için çok da doyurucu bir dönem değildir. Böyle bir dönemde, böyle bir ilişki ağının içerisinde, böyle bir hayat denkleminin ve zamanının içerisinde mizaç dördün o temel arayışları kendi mizacına bağlı olarak kendine yetmediğinde tırnak içerisinde, yani bu rampayı bu vitesle çıkamıyorum dediğinde yapı streslenir ve streslendiğinde bir başka mizaca gider ki bu mizaç ikidir ve her yapıda olduğu gibi mizaç dörtte streste gittiği mizacın biraz olumsuz özelliklerini gösterir. Mizaç ikinin olumsuz özellikleri neydi? Biraz şıp sevdilik, biraz alınganlık, biraz fazla konuşkanlık veya kaliteli derinlikli ilişkiler ve duygular yerine daha yüzeysel duygular veya yüzeysel ilişkilere yönelme idi. Yani mizaç ikinin sağlıksız görünümden bahsediyorum. Mizaç dörtte de dönemsel olarak böyle görüntüler görülebilir. Veya o empatik yapı, yani o farklı, o farklı, ben farklıyım, hepimiz farklıyız diyen mizaç dördün bir anda etrafına karşı körleştiği ve daha kendinin ihtiyaçlarına odaklandığı, empatisinin çok azaldığı denklemler o dönemlerde ne yapabiliriz? Görebiliriz. Bu da mizaç dört yapımızın stres zamanlarında ikiye gittiği anlar diyebiliriz. Yani on dakikada yirmi duygu yaşadığı anlar mizaç dört bir bireyin o günlerde dörtlük arayışlarının doymadığı ve streste olduğu geri bildirimini bize verebilir. Çok mu teknik oldu bu anlattıklarım bilmiyorum ama fikir versin diye bazı örnekler de verebilirim. Mesela mizaç dört bir delikanlı üniversite öğrencisi bir gün bana şöyle söylemişti. Hocam, sınıfımıza hocamız gelip merhaba arkadaşlar dediğinde ben çok alınıyorum.
Ben onun o dönemlerde bir miktar dörtlüğünün sağlıksız denklemde olduğunu anladım, mizaç dört olduğunu anladım ama biraz daha konuyu açmak, onu anladığımı ifade etmek açısından bazı sorular sordum. Mesela dedim ki neden alınıyorsun? Bakın size de garip geldi. Tahmin edebiliyorum yani öğretmen sınıfa geliyor, üniversite hocası ve sınıfa merhaba arkadaşlar diyor ve bir mizaç dört arkadaşımız burada alınıyor. Bütün dörtler alınır demiyorum. Bu çocuğa özel, bu arkadaşımıza özel bu örneği anlatıyorum. Çünkü bir miktar hayattan o dörtlük araçlarının doyamadığı bir denklemde bu arkadaşımız. Ne diyor ki ben burada alınıyorum. Niye alınıyorsun? Çünkü diyor benim o hocayla özel bir ilişkim, bir dostluğumuz var. Ben o sınıftaki otuz kişideki arkadaşlarımdan bir arkadaş mıyım? Örnek veriyorum, ismini uyduruyorum. Ben Mustafa'yım. Mustafa'yla hocası arasında özel bir ilişki var <laughs> demişti. Yani siz bir annesinizdir. Mizaç dört bir çocuğunuz vardır. üç tane çocuğunuz olduğunu düşünün. Gelin benim çocuklarım, yavrularım dediniz. Mizaç dört çocuğunuzu orada alındırabilirsiniz. O herkesten biraz daha özel olduğunu hissetmek arzu ediyor. En sağlıklı seviyede bunu çok problem etmez. Başka alanlarda doyurur ama buna doyamadığı anlarda bu tür beklentileri çok yükselebilir. Hatta bunu alabilmek için bazen hani eller gider Mersin'e, dörtler gider tersine görüntüleri gösterebilir. Sizin beklediğiniz, umduğunuz ve ailenin tamamının ortak olduğu konularda zıt görüşlerde olabilir. Üniversite öğrencisi grupla bu enneagram konusunu Kocaeli'nde çalışıyor idik. Oradaki arkadaşlar bahsederken hocam anlattığınıza göre sınıfımızda bir mizaç dört arkadaşımız var. Çünkü geçenlerde tüm sınıf toplandık. Şöyle bir olay yapalım, şöyle bir çalışma yapalım. Tüm sınıfın ortak kararı gerekiyor. O ayrıştı. Anlattığınız bütün özellikler onda var. Aynen böyle söylediğiniz gibi. Peki biz onu ne yapacağız demişti. Ben de ona bazı öneriler verdim. Çünkü o ayrışma ve farklı olma arayışı sağlıklı bir şekilde doymadığında davranışsal olarak veya toplumla zıtlaşma şeklinde kendini gösterebiliyor. Tam da burada sağlık seviyelerine girelim. Sağlıklı bir mizaç dört bunu böyle yapmıyor. Kendinin farklı olduğunu kendine hatırlatabiliyor. Derin iç dünyasının farkında, kendinin özel ve özgün olduğunu daha iyi biliyor ve hayatla böyle ilişki kurabiliyor. Bu anlamda aynalar olmasa da güzelsin sözünü o kendi içsel denkleminde biliyor. Yani ilişkilerinden bunu almak ve almamaktan daha öte kendi farklı, özgün, derin dünyasının farkında ve bireysel olarak bu doyumu yakalayabilmiş. Onun için hayata, sanatı, estetiği, o kıvrımı, o renkliliği katabiliyor. Kendinden emin. Hayata da gerçekten çevresinde karşında empatik bir yapıda gözükebiliyor. Ortalamada da bu denklemlerin biraz daha zıt yönleriyle ortaya da çıkabildiği, yani kendini ortaya koyduğu, kendini özgün hissettiği denklemle beraber çevresinden de bunun almak istediği görüntülerin çoğaldığı, özgünlüğünü ortaya koyduğu ama bu özgünlüğünün çevresi tarafından da anlaşılmasını beklediği yaklaşımlar söz konusu. Sağlıksızlığa doğru konu evrildiğinde anlaşılamadığını düşündüğü bir anda o farklı olduğunu hissedemediği bir denklemde farklılığını ortaya koymak için bazen marjinalleşmede söz konusu olabilir. Çünkü mizaç dört için bir daha söyleyelim, farklı olmak çok önemli bir yerde. Bir gün bir eğitimin çıkışında yine üniversiteyi yeni bitirmiş mühendis bir delikanlı geldi ve hocam anlattıklarınıza göre dedi ben mizaç dördüm. Nereden anladın dört olduğunu dedim. Hocam dedi ben daha ilkokul dörtteyken şöyle bir söz ezberlemiştim. Ben farklılığımı fark ettirdikten sonra sen benim farkımı fark etsen de fark etmez.
Yani farklılık benim için ta o zamanlardan önemliydi demişti. İşte buna doyum aldığında hayatla kurduğu iletişimde bu geri bildirimi hayattan alabildiğinde yapı rahatlıyor. Ama alamadıkça bunu alabilmekle ilgili yapı daha da farklılaşma eğilimine gidip sağlıksız düzeylerde marjinalleşmeye gidebiliyor. Nostaljiyi abartabiliyor, melankoliyi abartabiliyor veyahut da her türlü duygu, yani yaşam enerjisini yükseltici, dışa dönük duyguları da, atraksiyonel sporları da abartılı yaşama veya yoğun duygu yaşama arayışını abartılı ortaya koyma söz konusu olabiliyor veya olaylara, eşyalara, olgulara abartılı anlam yükleme söz konusu olabiliyor sağlıksız dönemlerinde. Mizaç dört yapısındaki bireylerin hayata kattığı renkliliği yalnız ne kadar anlatsak eksik kalır sevgili dostlar. Yani e, yakın dönemdeki bazı isimler hemen gözümün önüne geldi. Müzikle bugünlerde zevkle dinlediğimiz Emre Fel'i düşünün mesela. Tarzıyla, saçıyla, müzik yapısıyla veya sözleriyle hemen kendini ayrıştırıyor. Veya bu anlamda kendini çok güzel ayrıştırmış bir başka mizaç dörtten bahsedelim ve rahmetle analım. Kim? Sevgili Barış Manço. Sizce Barış Manço'nun sözleri, şarkı sözleri çok mu diğer şarkı sözlerine benziyordu? Yani arkadaşım eşeği düşünün, Sarı Çizmeli Mehmet Ağa'yı düşünün veya pek çok şarkısını düşünün. Çok özgün. Şimdi Kol Düğmeleri şarkısı da aklıma geldi. Gerçekten çok özgün. Peki sadece şarkı sözleri mi? Müziği, kıyafeti, saç sakal tarzı, kullandığı aksesuarlar tamamen kendine özgü ve bir miktarda sıra dışı bir yapıdaydı. E neye bağlıyoruz bunu? Mizaç dörtlüğüne bağlıyoruz. E ama sahnenin önündeydi, o kadar içe dönük değildi, pek çok güzel işler yapıyordu. Onu da kanat üçlüğüne bağlayabiliriz. Ve yine yediden yetmiş yediye programlarını hatırlayın. O günlerde şu günlere göre biraz daha az empati yaptığımız çocukları anlamak için çok güzel programlar yapıyordu. Hala yeterince empati yapamadığımız, o dönemde de yeterince yapmadığımız, hayatın içerisinde biraz daha yaş almış dostlarımıza, fertlerimize, büyüklerimize karşı empati geliştirebileceğimiz programlar yapıyor idi. Yani yaptığı programlarda bile bir miktar dezavantajlı gruplara empati geliştirmeye yönelik programlar idi. Bütün bunları neye bağlıyoruz sevgili dostlar? İşte sevgili Barış Manço'nun mizaç dörde bağlı olarak hayatla kurduğu iletişimine bağlıyor ve yorumluyoruz diyebilirim. Sevgili dostlar, her mizacı ne kadar uzun anlatsak o kadar hakkı var. Ama fikir verecek derecede, kafamızda bir resim çizecek derecede Enneagram yüz bir programlarımızda sizlerle paylaşıyoruz. Mizaç dörtlerle şimdilik bu kadar paylaşmış olalım. Eğer siz de mizaç dörtseniz bu anlattıklarıma katıldığınız veya katılmadığınız noktaları yorumlara yazabilirsiniz. Hayatınızda mizaç dört dostlarınız varsa onları daha iyi anlayabilmek için neler yapabileceğiniz veya yaptığınız uygulamalar konusunda bizimle paylaşımlarda bulunabilirsiniz. Sorularınızı, merak ettiğiniz konuları yine yorumlarda bizlerle paylaşabilirsiniz. Arif, bu paylaş, beğen butonları ne tarafta oluyor? Burada mı? Burada mı? Tam orada, şurada. Tam orada. Tam orada. Beğen, paylaş butonunu da size adres olarak gösteriyoruz. Ne diyorduk? Doğru bilgi, hadi yayalım. Mizacınıza iyi bakın. Görüşmek üzere.